<laughs> Kütahya'da yaşamaktan memnun muyum? Yani Kütahya'da yaşadığımı hiç hissetmiyorum. Kütahya'daymışım gibi gelmiyor. Keşke bir gün röportajlara ben çıksam ya. Keşke bir gün çıksam.
Evet sevgili izleyenler, bugün de sizlerle Kütahya Konuşuyor programında yeniden beraberiz.
Ömer Polat merhabalar. Merhaba.
Bugün sizler için soracağımız soru: Kütahya'da yaşamaktan mutlu musunuz? Bu soruyu
Bu sene ben sorabilir miyim çıkıp? Ne olur lütfen. Ömer Polat bana bir kere mikrofonunu versene. Ne olur. Ne olur, ne olur, ne olur. Bir kere mikrofonu bana ver, ben sorayım.
soracağız bugün. Siz de bizi izlemeye devam edin.
Şey diyor değil mi? Evet memnun. Nasıl ya? <laughs>
Kütahya'da yaşamaktan mutlu musunuz?
Evet.
Ne derece mutlusunuz? Sizi ne bağlıyor Kütahya'ya? Ne mutlu ediyor sizi Kütahya'da?
Arkadaş çevrem, ailem.
Sizi mutlu edenler de bunlar. Tamam, çok teşekkürler, iyi günler. Kütahya'da yaşamaktan mutlu musunuz?
Kütahyalı mı acaba?
Evet.
Ne derece mutlusunuz?
Hakkı'ya şu an sorsa o da evet der.
Orta %50 %50.
Peki sizi burada yaşamak için mutlu olmanızın sebebi nedir?
Küçük bir şehir olduğu için her şey ayağımın altında.
Çok tepkiliyim. <laughs>
<laughs> Sevmeme nedenim de bazı şeylerin de olmaması.
Tamam, çok teşekkürler.
Keşke bana sorsalar ya.
Kütahya'da yaşamaktan memnun musunuz?
Değilim zaten, üniversiteyi de burada okumayı düşünmüyorum.
Ha, Kütahyalı
Buralı mısınız?
Evet.
değil. Ha Kütahya pardon yani Kütahyalı.
Peki neden memnun
Kütahyalılarda bu var bu arada. Kütahyalılar arasında bunun olmayan ben iki kişi tanıdım. Birisi Batuhan, biri de Özkan. İkisi çok seviyorlar mesela memleketlerini.
değilsiniz?
Ya bence büyük şehir olmadığı için zaten çok fazla sıkıntı var yani. Hani ulaşım açısından da. O açıdan memnun değilim.
Peki 81 il bir sıralama olsaydı Kütahya kaçıncı sırada olurdu?
Ulaşımında yok lan sıkıntı.
50 falan mı?
<laughs> Aynen 82.
Ya da 60.
Tamamdır, çok teşekkürler.
Kütahya memnunum ya, idare eder. Şükür buna da şükür abi, daha kötü şeyler de var.
Oo tam Kütahyalı.
Peki Kütahya'da bir sıralamada olsaydı 81 il sırasında kaçıncı olurdu?
Vallahi abi 60 olurdu ya. 60-65 civarı.
Tamam, çok teşekkürler.
Evet abi.
Neden memnunsun?
Çünkü Kütahya daha güzel. Ve küçük ve her yere dolanırım.
Her yere rahatlıkla ulaşabiliyorsun yani.
Evet abi.
Kaç yaşındasın?
10.
Kütahya'da
Eğer Kütahya'da yaşayan izleyicimiz varsa, Kütahya'da yaşamaktan mutlu musunuz diye sorulduğunda evet deyip neden diye sorulduğunda çünkü Haşmetli Baby Babişkom burada yaşıyor demezseniz bu çete gelmeyin abi. Bak ben şimdi önden söyleyeyim. Bu çete gelmeyin. Ben sizi görmeyeyim yani. Görmeyeyim.
yaşamaktan memnun musunuz?
Değilim.
Neden değilsiniz?
Yaşanacak bir şey değil ki. Alışveriş merkezleri alışveriş merkezi değil. Bir katlı, ufacık bir yer.
Bir tane var zaten.
Kafelerde sen elden ayaktan çıkmış bir
Gençler için yaşanacak bir yer değil diyorsunuz kısacası. Peki bir sıralamada olsaydı 81 il arasında kaçıncı olurdu?
25.
Neden 25?
Öyle düşündüm.
Abi bu kadar gömüp 25 demek peki. <laughs>
İyi verdiniz ama notu.
Diğerlerine hiç gitmediğim için.
Kütahya'da yaşamaktan memnun musunuz?
O değiliz abi.
Neden değilsiniz?
Yaşam şartları çok zor burada. Öğrenciler için hele. Burada hiçbir şeye ulaşımı kolay değil. Maddi açıdan sıkıntılarımız var. Eğlenmek için yerimiz yok. Burada biz çok kötü şartlar
Ha şuna katılıyorum bu arada. Evet, eğlence yeri yok bu arada Kütahya'da. Gerçekten yok. Böyle desen ki işte bir eğleneyim, kopayım, şunu yapayım. Öyle bir yer yok mesela Kütahya'da. Yok. <clears throat> Ama ulaşım ne ara dert oldu bu kadar ya? Çünkü bir şey söyleyeceğim. Benim okuduğum dönemde zaten 3 tane hat gidiyordu. Üçüne de binebiliyordun.
altında hayat sürmeye çalışıyoruz.
Peki Kütahya bir sıralama olsaydı 81 il sıralaması kaçıncı sırada olurdu?
81 en sonda.
Kütahya'da yaşamaktan memnun musunuz?
Abi hayır değilim.
Neden?
Bunlar çok mutsuz.
Bilmiyorum abi ama değilim.
Peki Kütahya bir sıralamada
Alkol ruhsatı vermiyor ki belediye. Belediye alkol ruhsatı verse ben vallahi pub açabilirim ha Kütahya'da. Ciddiyim, gayet de güzel iş yaparım.
olsaydı kaçıncı sırada olurdu 81 ilde?
81 kesinlikle ya.
Alkol ruhsatı vermiyorlar ama.
Hayır 81 olmazdı abi, 73 olurdu ya.
Kütahya'da yaşamaktan memnun musunuz?
Değilim.
Neden memnun değilsiniz?
İş imkanları ve hani genel olarak hayat sıkıntılı.
Peki Kütahya'da yaşamaktan mutlu olduğunuz bir şey var mı? Memnun olduğunuz?
Ucuz ve her yere erişebilir olması gayet güzel. Otobüslere pek ihtiyaç kalmadan her yere rahat rahat yürüyebiliyorsunuz.
Peki sizce Kütahya 81 il sıralamayla olsaydı kaçıncı olurdu?
75.
75. 76. ne?
Diyarbakır falan olur herhalde.
Diyarbakır güzel lan bu arada.
Şu anda Kütahya'da yaşamaktan memnun musunuz?
Hayır.
Neden memnun değilsiniz?
Yapılacak faaliyetler çok az.
Bu ne abi, kimse <laughs> neymiş? Dur dur, altında coşanlar var. Çünkü vakti zamanında Kütahya'da bir kapalı Facebook grubunda Can Sungur'la benim Kütahya hakkında konuştuğumuz video linç edilmişti. Bu kapalı Facebook grubunda Kütahyalılar tarafından. Çünkü denmişti ki Kütahya şöyle de bir yer değil, böyle de bir klip atıyorum. At bakayım.
Kütahya şöyle de bir yer değil, böyle de bir yer değil. Bir de nasıl da gülüyor bilmem ne falan. Yok Kütahya'dan bu arkada konuşan kız Kütahya'da yaşıyorsa Kütahya'dan çıkarım lan <laughs> falan. Yemin ediyorum size ya. Ha, attın mı? Nedir? Bu nedir?
Siz de Pelin ablanın evine taşın, Enes Batur gibi influencer evi yaparsınız. Biz influencer değiliz ki. En azından ben değilim. O yüzden o plan olmaz. Ve yani niye Kütahya? <laughs> Şimdi kendisi duyarsa kızar ama yani niye Kütahya'ya gideyim ben? <laughs> Bu biraz şey olur. Kariyer hedefi planlamalarında dibe gidiş. Siz de Pelin
Ben bir şey demeyeceğim. Allah diyeceğini demiş zaten. Allah diyeceğini dedi. Yukarıda Allah var. Allah da diyeceğini dedi. Yapacağını yaptı. Buraya geldi, buraya geldi. Götü düştü buraya. Götü düştü. Her şey ucuz çünkü. Taksiye biniyoruz ucuz. Evine gidiyoruz muhteşem ev tutuyor ucuz. Badanacıyla konuşuyoruz ucuz. Temizlikçiyle konuşuyoruz ucuz. Kafayı yedi burada, götü düştü. Bildiğin bunun götü düştü buraya. Evet. Hakkı Bey. Bir şey söyleyeyim mi mesela, ben de ömrü hayatımda hiçbir zaman Hollanda'ya yerleşmem abi. Mümkün değil. Mümkün, gezmeye bile gitmem. Avrupa çok kötü. Asla Avrupa'da yaşayamam. Çünkü Avrupa bizim ülkemizi kıskanıyor. Sürekli bizimle ilgili planlar yapıyorlar. Mümkün değil. Mümkün değil. Yani kariyerimdeki en büyük düşüşümü yaşamak istersem bir gün herhangi bir Avrupa kentine yerleşirim. Belki o zaman yerleşirim. Diğer türlü imkansız. Derken yanda da çok sevgili Tancan Fümen Hollanda Amsterdam'dan efendim ne güzel YouTube'da yayınını yapıyor. Gördüğünüz gibi. Evet. Evet. Dur bakayım. Gelişmekte olan şehir kavramını AVM yapmak, bar ve kafe yapmak, her boş alana bina dikmek olarak değerlendirmeyin. Gelişmekte olduğunu da neyse. Elhamdülillah iyi ki Kütahya'da yaşıyorum. Öğrenci arkadaşlar, öğrenciliğin tadını doyasıya yaşayın ve ekonomik bir şehirde yaşadığınızı mutlaka bilin. Tüm Kütahya'ya sevgiler. Ben 33 yıldır İzmir'deyim. Bayrama ve tatile git gel bana o kadar iyi geldi ki memleketime döndüm ve bir senedir buradayım. İyi ki gelmişim. Ben ve ailem daha mutluyuz. Ekonomik olarak çok uygun. Çok uygun ya. <clears throat> Ben de İngiltere'ye hayatta gitmem. İğrenç. <laughs>